Selamlar dostlar, Age of History 3'te Amerika ile NATO'yu birleştirmeye çalıştığımız serimiz çok kötü bir şekilde devam ediyor. Hatırlarsanız burada kendimizi hani savaşı oldukça uzatıp asker toplamaya çalışıyorduk. Ancak çok iyi bir şekilde bunu başaramamıştık. İnsan gücümüz çok sıkıntılı durumda. Biz her ne kadar hani İngiltere ve İrlanda'daki işgalleri kaldırsak da kendileri belirli aralıklarla benim ana karama çıkıyorlar ve ana karamda bazı şeyleri hallediyorlar. Savaşta da herhangi bir şekilde barışta bulunamıyoruz. Çok kötü, gerçekten inanılmaz kötü bir şekilde devam ediyor. Yani askerlerim ölü, çok kötü ya. Her şey inanılmaz kötü şu anda. %44'ten bu arada 34-35'e kadar düşürdük ama ya abi aldığım toprakları elimde tutamıyorum. Aldığım toprakları elimde tutamıyorum. Bak her ay 3000-5000 ordu yenileniyor. Ve aslında şu anda bunun için uğraşıyorum. Hani belki birisi Fransa'ya arkadan dalar ve oldu. Oldu mu? Ya yürü git, Monaco'ya saldırmış ya. Oğlum ben de sevindim anasını satayım ya. Gerçekten sevinmiştim biliyor musun? Büyük ihtimalle yoldaki Fransızlar geri dönecekler şu anda. Abi şöyle yapalım. Bir saniye. Ne olur işgal et. Fransızlar nerede? Fransızlar geri dönüyor mu? Dönüyor. 160-200 bin orduyla falan geziyorlar. Yani İtalya gibi bir devlet saldırsa var ya, ne güzel olur ha. Gerçekten İtalya gibi bir devlet saldırsa Fransa'ya o kadar güzel olur ki. Abi 60 birimle bile şu an savaşamayız ya. Gerçekten 60 birimle bile şu an savaşamayız. Gideceğim şuradaki 9000'i yok edeceğim. Çünkü gidecek benim ordularımı, yani topraklarımı işgal etmeye çalışacak. Onu bile yok edemiyoruz. Onu bile yok edemiyoruz. Her geçen gün bizim aleyhimize işliyor abi. Her yeri yak ve yağmala yapıyoruz ama nereye kadar? Valla nereye kadar inanın bilmiyorum. Bir yandan para şey yapalım. İnsan gücü birazcık az gelecek ama inanılmaz eksideyiz. Hani paramız olsa bari birazcık paralı ordu falan basmaya çalışırız. Bilmiyorum, %50'lere kadar geldi. Yani bir savaş yorgunluğu falan bir şey yeseler, oyunda öyle bir mekanik yok. Ya abi bu yaptığım hareket bile beni geriye atıyor biliyor musun? Abi %60'lara kadar geldiler. Onlar benden çok fazla toprak alacaklar ya. Yapma oğlum ya, ben gidip bir adamların bir 80'ine saldıramıyorum abi. Bu nasıl bir iştir ya? Bu nasıl bir iştir ya?
Git saldır şuna. Abi benim askerlerimin ölüş hızı şaka mı gerçekten? 100.000 asker öldü. Bunu yok edelim. Bunu yok edelim abi mümkünse. Mümkün değil. Ah, orduyu yok etme isteği bize pahalıya mal oldu. Yine tüm askerlerimizi fethettiler. Yani tüm askerlerimizi öldürdüler. Ve bundan sonra dayanamayacağım. Yani yok. İnanır mısınız, dayanamıyorum. Hiçbir şekilde dayanamıyorum. Benim teknolojim bu kadar kötü olmamalıydı. Yani benim teknolojim bu kadar kötü, bu kadar berbat olmamalıydı. Adam neredeyse benim 160 birimlik ordumu 50-60 birimlik ordusuyla dövecekti. %70'e geldi. %90, hani bir %20'lik bir savaş skoru kaldı. Amerika'nın böyle kaybetmesi, Amerika'nın böyle kaybetmesi utanılacak bir şey. Utanılacak bir şey. Burada bile adamın 3 katı 4 katı ordu kaybediyoruz. Yenecek bize ha yani. Böyle bir kötülük olamaz. Abi böyle bir kötülük olamaz. Berbatız. Berbatız. Aldılar. En azından ordum yaşasın. En azından ordum yaşasın. Bunları yeniden basmakla uğraşmayalım. Yok, şu an aldılar. Ben istediğim kadar direneyim abi. Şu an aldılar bunlar. Nereler alacaklar? Tüm yerleri alırlar mı acaba? Yani %90 olmasın diye uğraşıyorum. %90 olmasın diye uğraşıyorum ama %84'lerde şu anda. %86. 85'e düşürdük. %83'e düşürdük. Acı çekiyoruz. Yeminle acı çekiyoruz. Ana adamlar ana karamızı işgal ediyor. İnanılmaz, 88. Alın. Yani nerelere alacaksınız? Vay, %100 demeye mi çalışıyor? Başlangıca geri döndük.
Sadece Hollanda topraklarımız kaldı. Ama onun dışında İrlanda ve diğer devletlerle zorunlu bir barış. Zorunlu bir barış sağladık. Oldukça zorunlu bir barış sağladık. Kanada'ya savaşabiliriz. Kanada ile savaşabiliriz. Bir de bunların hepsinde ne yaptın? Bağımsızlığını mı garanti ettin? Bir süre yatacağız. Mesela şu an neden bu kadar eksiyorum? Tüm gelirim <laughs> bozulduğu için. Aylık giderler. Askeri 127 altın giderimiz var. Ya şuradaki borçlar ödense az kalmış. Oğlum ödeyemiyoruz. Borçlar fazlalaşıyor moruk. Kredi ödemeye çalışacağım ben. Ay. Bir tık vergi al. Oğlum bu nasıl şey oluyor ya? Birimleri birleştir değil de hocam. Birimleri düzenle. İstediğim bu değil ya. İstediğim bu değil. İstediğim asla bu değil. Aa arkadaşlar ah. Birimleri dağıt abi. Ha bir de benden büyük ihtimalle vergi de alıyorlardır. Faiz eksi 70. Şunların hepsi gitsin ya. Şuna bak. Adam tam sayıda adamlarımız yok ki hiç. Bunlar git. Neyse ki insan gücü olarak alabiliyoruz. Abi bu nasıl artıyor? Ya bu nasıl artabiliyor? Oğlum ben borçlarımı ödüyordum.
İnanılmaz. Tüm hepsini mi dağıtayım oğlum? Ne yapayım yani ya? Abi borçlarım artıyor. Borcum artıyor. Nasıl yapacağız? Düşüyor ama ya böyle bir düşme yok kanka. Bir dakika. Ben tüm ordularımı dağıtacağım. Ordu sayım 0 olacak. Küba'yı aldılar mı acaba? Küba'yı da almışlar. Fransa'yı öyle bir öldüreceğim ki. Bak size şu kadar söylüyorum. Fransa'dan öyle bir intikam alacağım ki. Merak etmeyin. Kanada ittifak atmış. Şu anda kabul. Niye? Çünkü hiçbir devlette savaşamam. Tüm ordularımı yıkacağım. Böyle beceriksiz insanlarla birlikte olduğum için çok mutsuzum. Yani şu an borcumuzu ödüyoruz. Borçlarımıza gidiyor buradaki şey. Yani bir miktar katkısı olsun. <laughs> Bir miktar katkısı olsun. Bunlar maksimum. İl bakımı düşür kanka. Yani bir miktar bir süre yatacağız. Bir süre yatacağız. Bir tane daha geldi. Onunla da 300 alalım. Valla Meksika da bize para atıyor. Biz nükleer şu anda şey yapıyoruz. 6 tane nükleer bombamız var. Ulan bunu birazcık daha önce yapamadın değil mi? Mecbur düşürmek zorundayız abi. Çünkü isyan etmeye başlayacaklar. Hiç ordum olmadığı için de toparlayamayacağım. Hiç ordum yok. Ama hiç. Hiç. Bu kadar hiçlik yaşamamıştım. Amerika'nın bu kadar hiçlik yaşaması gerçekten şaka gibi. Bir sonraki Fransa savaşımız ama Küba üzerinden olacak. Sizin aranızda nasıl bir ilişki var? Askeri erişim.
Tabii şu an hiç ordumun olmamasının bazı şeylerini yaşıyoruz. Çıkan isyancılar başkentime kadar geldi. Washington'a kadar geldiler. Ya şu krediler ödenmiş olsaydı hiç, yani var ya 100-200 altın birazcık daha dayansaydık krediler ödeniyordu. Rekabetin sonu diyor. Alçak herifler. Ya şurada şey yok mu abi? Maksimum kredi sayısı. Ya şuradan bir tane kredi al. Artı 140 oldu anasını satayım gelirim birden. Niye? Faiz düştü. Diğerleri Fransa bana savaş ilan etti. Sana da hiç askerin var mı aslan parçası? Hiç yok. Ya ne yapacaksın? Ana karama mı geleceksin kanka? Şurayı almak istedin değil mi? Ya ne yapalım? Şu an hiçbir şey yapamam ki. Şu an ülkemde çıkan isyanları bastıramıyorum ya. Ülkemde isyanlar çıkıyor ve ben bu isyanları bastıramıyorum oğlum. Geldi işgal ediyor beni. Allah'ım delireceğim. 10.000 asker alabildim anasını satayım. Fransa bir tur daha üstümden geçiyor. <laughs> Fransa üstümden geçiyor. Ya Fransa fethedecek ama ne yapacak? Vasalı falan alabilir mi beni? Vasalı mı alır? Ana karamdan toprak mı alır? Bilemiyorum. Fransa bekle. Bekle canım bekle. Bizim şeyimiz ne zaman bitiyor? 6 sene. Benim artık şu an ekonomim iyi. Şurayı da almış. Benim şu anda ekonomim iyi. Tamam mı? Benim şu anda ekonomim iyi. Bekle.
Ordulaşacağım, ordulaşacağım. Bir daha bana savaş açamayacak. Huzursuzluk diyor. Tam bir süre aldığım parayı en aşağı indireyim. Moruk para lazım. Hatta bir şey söyleyeyim. Şunları da itele. Şöyle yapacağım. 5 birim bas. Bir yandan bu devam etsin. Basılacak oğlum. Ordu basılacak. Biz ordulaşacağız. Hiç merak etmeyin de sadece insan gücüne ulaşımımız zor kanka. Sadece insan gücüne ulaşımımız zor. Yani Fransa bana bir daha savaş açamayacak. Abi Fransa çok güçlü. Ya Fransa gerçekten çok güçlü. Fransa'ya kafa tutacak bir ordu nasıl basacağım? Zaten 400 birim ordum vardı. Kafa tutamadım anasını satayım ya. 2 senem kaldı. Ulan para da biriktirmek çok zor ki. Para da biriktirmek çok zor. Ben tüm ekonomik gücümü kaybettim. Üretim verimliliği, üretim geliri. Hani il bakımı düşük. 10. Çoklu konsey. Bunu arttır. Orada da mı bir şey yaptım kanka? 9, 10. 1. Yok. Ateşkesin bitecek. Bana tekrardan saldıracak bu. Anasını satayım tabii kucağa aldı. Tekrar saldıracak. Ben sana söyleyeyim. Ordulaşıyoruz ama çok zor yani. Şey yapabilirim. Küba'ya savaş açıp hızlıca Küba'yı yersem eğer bu adam bana ordu getirene kadar ne olur biliyor musunuz? Fransa ile White Peace atarım. Küba'cım beni çok seviyorsun ama yapabileceğim bir şey yok.
Hızlıca. Hızlıca şurayı işgal et. En kötü White Peace. Tamam. Küba'nın tamamını al. Bundan sonra kukla devlet bırakmıyoruz. Tamam, Fransa ile şu anda White Peace'e girdim. Çok güzel. Fransa bana bir süre daha savaş açamayacak abi. Aslında Küba'dan hani itlik yapacak olsam Küba'dan aldığım şeylerle savaş skoruyla Fransa'dan da topraklarımı alırım ama itlik yapmak istemiyorum. İtlik yapmak istemiyorum abi. Biz buradan geri dönüş sağlayacağız. Yani bir tık zor olacak kanka. Yani bir tık gerçekten zor olacak. Şu an çünkü düştüm. 12. sıraya falan düştüm. Şu an 12. sırada falanım. Meksika'ya savaş açabilirim. Bu Meksika savaşı ama bir sonraki bölümde olsun dostlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Toparlanmaya çalışıyoruz. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.